Tokat'ta çiftçilerin mısır hasadının ardından anız yakması, çevre kirliliği ile birlikte yangınlara neden oluyor. Tokat'ta Kazova bölgesinde çiftçilerin anız yakması sonucu oluşan sis tabakası ve duman yürek dağladı. Bölgede yasak olmasına rağmen yakılan anızlar, havayı kirlettiği gibi orman yangınlarına da sebep olabiliyor. Orman Genel Müdürlüğü kayıtlarına göre yurt genelinde iki bin yirmi bir yılında yüz otuz dokuz bin beş yüz üç hektar orman alanının üç yüz yetmiş yedi hektarlık kısmı anız yangını nedeniyle gerçekleşti. Bu anlamda uzmanlar orman yangınlarının yanı sıra tarımsal üretimin sürdürülebilirliğini tehlikeye atılmaması için anız yakılmaması uyarısında bulundu. Tokat İl Gıda, Tarım ve Hayvancılık Müdürü Orhan Şahin, yasak olmasına rağmen yakılan anızlarla ilgili bakın neler söyledi.
Bu e, anız e, yakmak e, kanunen yasak. E, bu anızla yakmakla ilgili e, biz her yıl valiliğimizin e, öncülüğünde anız tebliğ, anızla ilgili tebliğ yayınlanmakta. Burada da anız yakmanın her türlü yasak olduğu e, bütün birimlere bildirilmekte. Burada muhtarlıklara, belediyelere, e, bütün beldelere e, anız yakmanın yasak olduğu bildirilmekte. Ama e, çiftçilerimiz yanlış e, bilgilendirmeden veya alışkanlıklarından dolayı e, zaman zaman e, bazılarının anız yaktıkları da gözlenmekte. E, bildiğiniz gibi anız yakmanın e, bir birincisi toprağa çok büyük zararı var. Niye zararı var? O, toprakta bulunan organik maddeler, diğer besinlerin e, bir kere e, yok olmasına neden oluyor. İki, ikincisi de e, genelde karayolları e, veya çevresinde veya orman veya çevresinde yapılan anız yangınlarının çok büyük yangınlara e, sebep olduğu biliniyor. Bu konuda da e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın e, anız yakanlarla ilgili e, iki bin yirmi iki yılında dönüme yüz iki bin, yüz iki lira gibi bir e, cezası var. Ayrıca Kabahatler Kanunu'na da e, bunlara e, cezalar uygulanmaktadır.